Hindistan'ın kuzeyindeki Pencap eyaletinde Hristiyan liderler parlamentoda söz hakkına sahip olmak umuduyla siyasi parti oluşturmak için bir araya geldi.
Hindistan'ın kuzeyindeki Pencap eyaletinde Hristiyan liderler, parlamentoda söz hakkına sahip olmak umuduyla siyasi parti oluşturmak için bir araya geldi. Birleşik Pencap Partisi üç Nisan'da kuruldu. Duyuru Open Door Protestan Kilisesi'nden Pastör Harpi Diul tarafından yapıldı. Yeni partinin farklı mezheplerden yaklaşık bin Hristiyan liderin desteğiyle kurulduğu açıklandı. Sosyal açıdan genellikle Dalit Hristiyanlardan oluşan Jalandhar, on Mayıs'ta sandık başına gidecek. Sonuçlar on üç Mayıs'ta açıklanacak. Jalandhar'ın havarisel yöneticisi olan Episkopos Agnelo Rufino Gracias, Hindistan demokratik bir ülke ve siyasi parti kurma hakkına sahibiz. Bu nedenle Hristiyan liderler tarafından başlatılan girişimi destekliyoruz. Hristiyanlar ilk defa siyasi parti kurmuyor. Ancak geçmişteki girişimler gerekli desteği alamadı. Bu yeni siyasi partinin geleceğini zaman ve koşullar belirleyecek. Kardeşliğe inanan diğer siyasi partilerin desteğine ihtiyacımız var dedi. Pastör Hanok Bahati, sesimizin duyulmadığını hissettik. Siyasi partiler ihtiyaçlarımızı görmezden geldi dedi. Hristiyanların genellikle insanları din değiştirmeye zorlamakla suçlandığını belirten pastör, inanlıların şikayetlerini dile getirecekleri bir platforma ihtiyaçları vardı dedi. Pencap'taki Hristiyanlar yirmi sekiz milyonluk nüfusun yüzde onunu oluşturuyor. Geçtiğimiz yıllarda binlerce Dalit karşılaştıkları kast ayrımcılığından kurtulmak için İsa Mesih'i kabul etti.